Herkese merhaba. ABD İç Güvenlik Bakanlığı, ülkenin tüm vatandaşlarını tehlikeli güvenlik açıkları nedeniyle iPhone'larını iOS 16.3 sürümüne acilen güncellemelerini isteyen resmi bir açıklama yayınladı. Bu da Daily Mail tarafından bildiriliyor. Asıl sorun Safari için WebKit tarayıcı motorunda yatmaktadır. İç Güvenlik Bakanlığı, saldırganların programdaki güvenlik açığından zaten yararlanmaya çalıştıklarını biliyor. Diğer güvenlik açıkları henüz bilgisayar korsanları tarafından istismar edilmemiştir, ancak cihaza erişim izni almanıza ve rastgele kod çalıştırmanıza izin verdiği için potansiyel bir tehlikeyi de temsil etmektedir. Mac'lerin ve iPad tabletlerinin sahiplerinin de yükseltilmesinin gerekli olduğu belirtiliyor. İşletim sisteminin güvenlik açığı düzeltmeleriyle güncellenmesi Apple tarafından 13 Şubat Pazartesi günü yayınlandı. Daha önce, teknik arızaların Apple karışık gerçeklik kulaklığının yakında duyurulmasından vazgeçmeye ve sunumu Nisan ayından Haziran 2023'e taşımaya zorladığını anlattım. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.